Merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle Builbattle oynayacağız. <laughs> Bu arada son önce yeni bir yenilik gelmiş. Yani bayağı yenilik gelmiş. Yeni demeyelim de. Ben de bayağıdır video çekmiyordum. Zaten son oyuncunun böyle yenilikler gelmesi canımı sıktı. Skywars falan bayağı değişmiş. Ondan dolayı ben de aslında pek oynamıyordum son oyuncuda. Benim Minecraft açılmamaya başladı. Ondan dolayı ben de yani son oyuncuya gireyim dedim. Bayağıdır videoda çekmiyorum zaten. Arkadaşlarla çekecektim. O da onlar da çıktı. Yani bu videoyu böyle çekeceğiz. Dürbün. Oha. Arkadaşlar bir dakika, şuradan bir ben şeyi kapatayım da. Müzik kapat, tamam. Ya dürbünü ben nasıl yapıyorum? Şöyle bir cam alayım. Odunda gri bir yün alayım. İlk önce şöyle bir kare yapalım. Yani kare ise bu ne? Ha, böyle. Kaç dakikamız var? 4 dakikamız var. Şuraya bir tane cam koyayım. Gittikçe genişleteceğiz. Dürbün çünkü küçükten büyüyor gibi öyle bir şey oluyordu galiba. Yazarım nerede mi kendime? Yok ya. O zaman yok, orayı da kırmak aynen. Güzel durur diye kırdıydım. Sonra buraya da bir tane koyacağız. Şuraları ben kapatayım hemen. Ondan sonra daha da büyük alayım. Böyle mi? Evet. Öyle de çok büyük oluyor ya galiba. Tamam, bu kadar büyüteyim, sonra devam ettireceğim. Heh. Oha, iki tane büyüttüm. Şunu bir kapat. Tamam. Yerlere de koy. Ya hep düzensiz koyuyor. Bundan sonrasını zaten büyütmeyeceğim. Yine bak falan alacağız. Heh, bunu da koyayım. Şimdi su kadar büyüklüğünde yeter galiba ya. Yeter aynen. Bu kadar büyüklüğünde devam edeyim. Dürbün yapalım. Şunu koy. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir değişiklik yapak. Heh, şöyle şuraya full camla kaplayak şöyle.
Çok da güzel. Bu ne ya? Çok da kötü oldu. Aman. Ne yapak ya? Yeni bir şey eklemek istiyorum ama ekleyecek bir şey yok. Buradan bakıyorsun işte, orayı görüyorsun. Dur şuraları kırak. O zaman. Ha, tamam. Şöyle söylemesine güzel olur mu? Baksak. Son 2 dakika. Texture pack'ten cam. Buzlu cam gibi gözükmüyor. Şöyle milletten bakayım ya. Oha. Milletten de bakamıyoruz ki. Aha bakıyoruz. Ne yapmış adam? O da benimki gibi bir şey yapmış. Hemen bir tane daha küçük yapabilir miyim ki? Şimdi birkaç tane yaptığımdan en azından puan alırım. Hazırım nerede kendimi. Heh böyle. Bu sefer aynen tam böyle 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 gideceğim. Bir dakika içinde yapabilirsem güzel olur. Hadi ya çabuk. Videoyu başlatalı 4,5 dakika olmuş. Yani 4 ya 5 dakika olmuş diyelim. Ya ben Bandicam'dan çektiğim için 10 dakika çekiyorum. O yüzden arkadaşlar bildiğiniz varsa bana yani yorumlarda önerebilirsiniz. Yani güzel bir şey bulsam bayağı dakikalık videolar çekeceğim de. Yani Bandicam biliyorum sadece. Başka bir şey bilmiyorum. Bir bu var. Su ilke son yaptığım güzel oldu. Son 30 saniye bu arada. Şöyle bir şekil su bir şey yapayım. Tamam, bir tane çital. Ondan sonra nedir? Heh. Heh. Vay, bu arkadaş gerçekten çok güzel yapmış. Bayağı güzel yapmış. Ben buna çok güzel veririm. Ha, bizimkinin yanında çok güzel yapmış. Bu nasıl yapmış? Ha, bu da böyle bir... Ana biz niye bunu akıl etmedik ki?
Bu da ha, buna da şunu ver. Ha, güzel oyun kullan. Bunu da verelim. Bu da güzel yapmış. Oha, hepsi bundan yapmış. Ben yanlış bir şey anladım ki. Ben böyle İcilerin aman ya işte gemicilerin falan kullanıldığı dürbünlerden falan anladım. Florian <laughs> benimki. Şimdi herkes mükemmel. Kendine kadar. Herkes bok gibi bir şey verecek kesin. Foto makine diyor. No. Verin beyler, çok kötü patlat. Bunda patlatma da yok ya Allah'ım. Eskiden son oyuncudan bayağı oynadım. Yok. Bu ne la? Ne alaka? Tövbe tövbe. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Böyle çok sapık şeyler yapanlar oluyor. Vay, bu adam da iyi yapmış yani. Ya bizim şampiyon gelmeyeceğimiz kesin de. İki el yetişirse iki el çekeceğim. Yetişmeyecek. 10 dakika videolar çektiğim için. Ben ikinci partını getireceğim. Bu videoların beğenirseniz çok memnun olurum. Daha yok. Ya bu ne lan Allah'ım. Heh. Videoyu insanlar çekmişimdir. Bandicam çok arıza veriyor. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Part 2'yi de çekeceğim. Onun gelmesini bekleyebilirsiniz. Herkese bay bay. Bu arada kanalımın ismi Minecraft Canavarı. O yüzden herkese bay bay arkadaşlar. Bay bay.